Şöyle açtığımızda bağlı olduğu lambayla birlikte yanacak. Kapattığımızda da bağlı olduğu lambayla birlikte sönecek. Buna kablomuz faz. Bu kablomuz da sorti, yani ara bağlantı. Şuradan bu mavi kabloyu şu nötr hattımız, nötr hattından bir kablo alacağız. Bunu buradan alıyoruz. Fazın girişinde bu uçlar olmuyor. Bu uçlar şu tırnakları tırnaklara denk getiriyorum ki Viko Karre serisi bir priz. Buraya da ışıklı anahtar takacağız. Ürünlerimiz bunlar. Bu çiftli çerçevesi, prizi Viko Karre. Bu da anahtar. Önce prizimizi bir takalım. Geldik bu kablolara. Bu kablomuz faz. Bu kablomuz da sorti, yani ara bağlantı. Bu bu hattan faz olarak buraya geliyor. Aslında kırmızı verilse daha iyi olurdu. Bunlar da farklı renklerde verilebiliyor. E, sortiler. Bizim anahtar yerimizde nötr yok. Mavi kabloyla nötr çekeceğiz. Beyaz kablo da olabilir. Nötrde, yani ekside kullanılan. Şimdi bunu buraya takabilmemiz için şöyle açtığımızda bağlı olduğu lambayla birlikte yanacak. Kapattığımızda da bağlı olduğu lambayla birlikte sönecek. Bizim isteğimiz bu. Şimdi bunu yaparken şuraya sortiyi, ara bağlantıyı bağlayacağız. Şuraya da ana akımı, yani fazı, artıyı bağlayacağız. Şöyle bastırdığımız zaman oraya oturuyor. Şöyle mandallı yani. Şuradan bu mavi kabloyu yukarıdan kanalını bulacağım. Hemen şuradan aşağıdan gelip anahtarın olduğu yerden çıkacağım.
Kablo çıktı. Kabloyu buradan nereye bağladığımı göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi şuna saracağım arkadaşlar. Şu nötr hattımız. Nötr hattından bir kablo alacağız. Evet. Penseyle oraya sarıyoruz. Şöyle saralım. Evet. Bir de bantlayalım. İyice ucuna kadar bantlıyoruz. Bir daha bantlayalım. Yerine koyarken de şöyle sarılı uçlarını birbirlerine üstüne denk getirmemeye özen gösteriyoruz. Mesela ben boşluğa verdim onu. Buat kapağını da buraya yerleştiriyoruz. Burası bu şekilde. Şunu şuradan kesiyoruz. Bizim bu nötrümüzdü. Şimdi arkadaşlar kablolarımızı çektik, uçlarımızı açtık. Artımız bu biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbirisinde ceryanımız yok. Her daim bunu kontrol ediyoruz. Şimdi burada bir kablo değiştirmemiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. İyice bakınız. Işık burada. Yön değiştirebiliyorsunuz. Aşağısını yukarı, yukarısını aşağısına koyabiliyorsunuz. Bunu buradan şunu alıp toprakla lambaya giden arasına takıyorsunuz. Şu anda faz girişinde duruyor. Bunu buradan alıyoruz. Toprağın olduğu bölüme takıyoruz. Buradaydı. Buradan aldık, buraya taktık. Ana yapmamız gereken unsur bu arkadaşlar. Muhtemelen aldığınız zaman anahtar bu şekilde olacaktır. Fazın girişinde bu uçlar olmuyor. Bu uçlar nötr yani eksi ile sorti yani lambaya giden ara bağlantı üzerine bu ışığın köprüsünü koyuyorsunuz. Şimdi eksiği buraya taktık, oturdu.
Sorti ara bağlantı telimizi buraya taktık. Oturdu. Artımızı, fazımızı da buraya taktık. Oturdu. Şimdi lambamız şu anda açık. Bağlantı görüyorsun bu şekilde. Şimdi bakalım, şalterini açalım. Evet. Artık ışıklı anahtarımız bağlı olduğu lamba ile yanıyor. Onunla birlikte kapanıyor. Şalterini indirelim, yerine takalım. Evet, şurayı da kapatıyoruz arkadaşlar şununla birlikte. Şunun yanma yönü aşağıda arkadaşlar. Şöyle. Lambalar biliyorsunuz aşağıya doğru açılır. Açık konumdadır. Şu tellerin şu aralara girmemesine özen gösterin arkadaşlar. Tam şunları, şu tırnakları tırnaklara denk getiriyorum ki kasa buna güzel bir şekilde otursun. Geri kalanını elimizle sıkıştırıyoruz. Bunu da çıkarıyoruz artık. Tırnaklı bir şekilde böyle oturtuluyor. Bunun da ışığı altına koymuştuk. Yine ışığı altta olacak şekilde. Şu ortalar, şurada orta bölümlere oturuyor. Orada boşluklar var. Diğerleri de zaten kenarlarına geliyor. Evet, açalım şalterimizi. Evet. Evet, bununla yanıyor, bununla sönüyor.